Merhabalar, ben Sinem Şanlı Atelier. İnanın ben Mardin taşlarını çok seviyorum. Mardin'i de çok seviyorum. Mardin'deki Süryani boncukları, oraya gittiğimde hikayesini dinlemiştim. Güneş anlamına geldiği, üzerindeki 7 deliğin cennetin 8 kapısını tamamlayabilmesi için 7 tane göz artı bir de çevresiyle cennetin 8 kapısını temsil ettiğini, rengini gökyüzünden aldığını söylemişlerdi ve gerçekten çok hoşuma gitti. Kendi takılarımda çok kullanırdım. Şimdi de bunlarla ilgili bir takım tasarımlarım mevcut. Bu tasarımlarımdan bir tanesi de 7 gözlü kristal boncuklarla tasarlamış olduğum, üzerinde nazar boncuğu olan, sezonda da gayet fazla satılan kolyemi son bağlama şekliyle birlikte size tamamlayıp nasıl bitirdiğimi göstermek istiyorum. Bütün malzemelerimi kaplama kararmaz ürünlerle yapıyorum. Kristal boncuklarım plastik boncuk değildir asla. Gerçek kristal boncuklardır. Şu şekilde bir bağlama yapıyorum ki özellikle daha sonrasında çıkmaması için. Kopmaya karşı bu şekilde içinden geçirdiğim zaman çok daha imkansız hale geliyor. Dediğim gibi kaplama kararmaz ürünlerde kullandığım için eğer ki ter, deodorant gibi şeyler gelmediği müddetçe kolyemize çok uzun süreli bir kullanımı mevcut. Taşımız zaten doğal taş. Mardin'den alıyorum taşlarımı. Kolyelerde ben uzun çok seviyorum arka uzatmaları. Kendim takarken de özellikle uzun takıp sallandırmayı çok severdim. Hala da seviyorum tabii. Devam ediyorum. O yüzden de istiyorum ki benim ürünlerimi tercih eden arkadaşlar da bu konuda benimle aynı fikirde olsunlar. Şimdi uzatmamı taktım. Uzatmamın ucuna bir tane de otantik görünümlü şu tuğralardan takıyorum. Bunları da çok seviyorum. Otantik şeyler ve doğal taşlar her zaman ilgimi çekmişti. Kendi ürünlerimde de olabildiğince doğal taş kullanmaya çalışıyorum. Şimdi Aynı zamanda nazara da iyi geldiği söylenmişti. Umarım iyi geliyordur. Tabii doğal taşlar etkisi konusunda ben tamamen inançla alakalı olduğunu düşünüyorum. İnancımızı, niyetimizi ne tutarsak büyük ihtimalle öyle de gerçekleşeceğine inanıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi son rötuşları da yapacağım. Evet. Yani özellikle kullandığım püsküle dikkat etmenizi istiyorum. İpek püskül kullanıyorum ben. Bunlar da Miyuki püskül diye geçiyor. Ve diğer püsküllere göre tabii ki <laughs> maliyeti de biraz fazla ama görüntüsü de çok güzel oluyor. Bir tane daha tuğramı takıyorum. Ve kolyemiz kullanıma hazır oluyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi kolyemizi bitirdik. Gayet şık bir kolye oldu. Ben bir de tasarımlarımı satarken pürüze taşı nazar kolyemi bana anlatılan hikayesini yazdığım bir kartla gönderiyorum. İçine kolyemi koyuyorum ve kutuyla, tabii ki özel bir süngerli kutusuyla gönderiyorum. Bu şekilde bütün ürünlerimi de bu şekilde sunuyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Çok teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum.